Şekildeki eşkenar dörtgenler benzerdir. Buna göre A B bölü B E oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Eşkenar dörtgen gördüğümüzde sıkça yapacağımız şey ne? Köşegenlerini çizmek. Bakın köşegenlerini çiziyorum. Köşegenleri birbirini ortalar ve dik keser ve aynı zamanda nedir? Açı ortaydır. Dolayısıyla buradaki açımız ne olacak? X X bölünecek. Peki bunlar benzerdi. O zaman şuradaki açı da iki x'tir. Köşegen çizildiği için bu açı da nasıl, nasıl bölünecek? X X bölünecek. Şu köşegenlerin kesim noktasına K yazalım. Ve diyorum ki A B F üçgeni kenarda çizmek istiyorum. Çizdim. Şurası x'ti. Burası x olarak yazıldı. Yine şurası da x. Soruda bulduk. Şimdi şuraya y yazarsam x ile y'nin toplamı burası doksan olduğu için doksandır. E, y artı x de doksan olacak. O zaman A B F üçgendeki buradaki B açısı doksan derecedir. Peki bizim aradığımız şey neydi? Bu kenarın bu kenara olan oranı. Peki eşkenar dörtgen olduğu için burası da B. A bölü B oranı burada bulsam benim için yeterli olur. Peki bu neye eşit? Kotanjant x A B F üçgende neye eşit? A bölü B'ye. Demek ki aradığımız oran neymiş? Kotanjant x. Doğru cevap Adana. Tanjant x eşittir bir bölü üç ve tanjant y eşittir bir bölü iki ise x artı y toplamı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Tanjant x artı y ifadem neye eşitti? Tanjant x artı tanjant y bir eksi tanjant x çarpı tanjant y idi. E buradaki tanjant x kaç? bir bölü üç. Artı tanjant y ifadesi bir bölü iki bölü bir eksi bir bölü üç çarpı bir bölü iki. Toplarsak beş bölü altı bölü bunlar bir bölü altı. birden bir bölü altı çıkarsan bu da beş bölü altı yapar. E böldüğümüz zaman ifadenin kaç eşit olduğunu görürüz. bir. Tanjant x artı y bir ise x artı y ya kırk beş derecedir ya da iki yüz yirmi beş derecedir. üçüncü bölgedeki. E burada seçeneklerde bir tek kırk beş olduğu için doğru cevap ne olacak? Diyarbakır. Bakın soruyu aşağıdaki vereceğim özellik yöntemiyle de çözebiliriz. üç dört beş üçgenin açıortayları çizildiği zaman oluşan açılara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Tanjant A'nın bir bölü ikiye, tanjant B'nin buradan bakarsam bir bölü üçe, tanjant C'nin burası bire iki ise C'de ne yapacak? ikiye bir yapacak. ikiye tanjant D'nin de kaç eşit olduğunu görüyoruz? üçe eşit olduğunu görüyoruz. Peki bu sorularda nasıl karşımıza çıkacak? Tanjant A'yı bu soruda olduğu gibi bir bölü iki, tanjant B'yi bir bölü üç verdiğim zaman burada şunu söyleyeceğim. bire iki, bire üç oranındaki elde ettiğimiz açıların toplamı daima kırk beş derece gelir. Dar açı olarak tabi. Yine tanjant C iki, tanjant D üç ise bunların toplamının yüz otuz beş derece olduğu, bakın şekilde gözüküyor, dikkatli bakın. Bu dörtgenin iç açılarından bulabilirsiniz. C eksi B, yani C açısından B'yi çıkartırsam bakın şu iki açının toplamı şuradaki dış açıyı verecek. E, A artı B'nin kırk beş olduğunu biliyorum. Yani ben bu ifadeden B'yi çıkarsam bir A artı B kalır. Kaç olur? kırk beş. Yine buradan bakın D neye eşit? Buradaki açı ile şuradaki açının toplamına. E, bu ikisinden A'yı çıkarsam yine geriye A artı B kalacak. O da kaça eşit olacak? kırk beşe eşit olacak. A B C dik üçgende verilenlere göre x açısının tanjantı kaçtır diye soruyoruz. Şuradaki açıya C, buradaki açıya da B dersek ne biliyoruz biz burada? X eşittir C eksi B. Tanjant x arıyorum. O zaman tanjant x ne olur? Tanjant C eksi B olur. Peki biz C'nin tanjantının kaç olduğunu biliyoruz? iki. iki bölü birden iki. Eksi tanjant B büyük dik üçgene bakarsak nedir? iki bölü altıdan bir bölü üç bölü bir artı iki çarpı bir bölü üç. Peki devam edelim. üç kere iki altı, bir çıktı beş. beş bölü üç bölü iki bölü üçü bir ile toplarsam o da kaç yapar? beş bölü üç yapar. Buradan tanjant x'in bir olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana. Bakın bir önceki soruda verdiğim kurala göre hatırlayalım. Ne demiştik? Burada tanjant C'miz kaç? iki. Tanjant B'miz kaç? bir bölü üç. Ne söylemiştik? Tanjantı iki olan açıdan tanjantı bir bölü üç olan açıyı çıkartırsak kaç yapar? kırk beş derece yapar. E tanjant kırk beşte kaçtı? birdi. Doğru cevap Adana. A B C D karesinde verilenlere göre tanjant x kaç eşittir diye soruyoruz. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Eğer burası altı birimse o zaman burası da altı birimdir. Burası da altı birimdir. dördü çıkarsam buraya kaç kalır? iki kalır. Şu açıya A, bu açıya da B yazıp A artı B'nin tanjantının kaç olduğuna bakacağım. Diyorum ki tanjant A artı B kaçtır? Tanjant A'mız ne? üç bölü altıdan bir bölü iki. Tanjant B'miz kaç? iki bölü altıdan bir bölü üç. Bölü bir eksi tanjantların çarpımıydı. bir bölü iki çarpı bir bölü üç. Buradan yukarıdaki ifade beş bölü altıya, aşağıdaki ifade de beş bölü altıya eşit. Böldüğümüz zaman kaç çıkar? bir. Tanjant A artı B bire eşitse buradan A artı B'nin kırk beş derece olduğunu görürüz. A artı B kırk beş derece ise o zaman buradaki X de kırk beş derecedir. Bunun tanjantı da kaç olur? bir. Doğru cevap Bursa. Bakın şu iki soruda verdiğimiz kuralı hatırlayalım. Tanjant A kaç? üç bölü altıdan bir bölü iki. Tanjant A ifadem bir bölü iki. Tanjant B ifadem bir bölü üç. Buradan A artı B'nin kaç derece olduğunu bulmuştuk? kırk beş derece. A artı B kırk beş derece ise X de kaç olacak? kırk beş. Dolayısıyla tanjant da kaçtır? birdir. Şekildeki karede verilenlere göre tanjant x kaç olur diye soruyoruz. Bakın bu soruyu formül yardımıyla çözebilirdim ama formülsüz çözmek daha kolay, onu göstermek istiyorum. Şuradan C B'ye bir dik çizelim. Çizdim.
Buraya dik çizdiğim için paralellikten dolayı burası nedir? Diktir. Bakın şurada ikizkenar bir dik üçgenim var. kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş. Şu kenarlara birer birim yazarsam karenin bir kenar uzunluğu iki birim olduğunu görürüm. O zaman burası da iki birim. Burası da iki birimdir. E burası bir ise burası da kaçtır? bir. Bakın paralellikten dolayı D'den X'i aşağıya alabiliriz. Şuraya. Şimdi işini tarayalım daha rahat görün diye. Şu dik üçgene dikkat edelim. Bu dik üçgende tanjant x kaça eşit? bir bölü üçe. Doğru cevap Adana. Evet, karede verilenlere göre sarı dik üçgenin alanı kaç birim kare olur diye soruyoruz. Bakın O büyük karenin merkezi olmak üzere büyük karenin köşegeni çizersem merkezinden ne yapar? Geçer. Peki bu köşegeni çizdiğimizden şuradaki açının kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Bakın dikkat edin. Şu iki uzunluk birbirine eşit. Dolayısıyla şurada bire iki oranı var. Hatırlayalım. Bakın tanjant A bir bölü iki, tanjant B bir bölü üç olduğu zaman A ile B'nin toplamı kaç derece yapıyordu? kırk beş derece yapıyordu. Dolayısıyla şuraya A dediğim zaman bu açıda ne olacak? B olacak. Toplamları kırk beş yapıyor. Burada tanjant bir bölü iki ise burada tanjant kaçtır? bir bölü üçtür. Yani ben buraya K yazarsam burası ne olacak? üç K olacak. Peki devam edelim. Karenin alanı kaçtı? otuz altı birim kareydi. O zaman bir kenar uzunluğu altı birimdir. E şurası üç, şurası da kaç birim olacak? altı birim olacak. Burada Pisagor yaptığım zaman D O'nun üç kök beş olduğunu, burası üç kök beş ise burası da üç kök beştir. Buradan köşegen uzunluğum ne yaptı? altı kök beş yaptı. Bakın kareyi kenara çiziyorum. Burası altı kök beş. E bir kenarı bulmak için ne yapacağım? Bu ifadeyi kök ikiye böleceğim. Bölelim. altı kök beş bölü kök iki. Kök iki ile genişlettik. altı kök on bölü ikiden ne yapacak? Bir kenar uzunluğu üç kök on. Şimdi burası üç kök on ise burada neydi? üçe bir oranı vardı. Demek ki şu uzunluğunda ne yapacak? Kök on yapacak. E bu üçgenin alanı nedir? üç kök on çarpı kök on bölü iki. Kök onların çarpımı on yapar. iki ile sadeleştirdik beş. üç kere beş kaç yapar? on beş birim kare. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki ikizkenar dik üçgen ve kareye göre kotanjant x kaç olur diye soruyoruz. İkizkenar dik üçgen olduğu için buralar kırk beş derece, burası da doksan olduğundan dolayı burası iki ise A G uzunluğu iki birim. Karenin bir kenar uzunluğu üç birim ise buralarda üçer birim olacak. Aynı şekilde yine kırk beşlerden dolayı burası bir, burası iki, burası da kaçtır? ikidir. Peki kotanjant x arıyoruz. Şu açılara A yazalım. Kotanjant x. X ile iki A'nın toplamı doksan derece yaptığı için kotanjant x tanjant iki A'ya eşittir.
E, tanjant iki A da neydi? Tanjant A artı tanjant A bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant A. E, tanjant A'mız ne? iki bölü üç. Yani buradan diyorum ki o zaman iki bölü üç artı iki bölü üç bölü bir eksi iki bölü üç çarpı iki bölü üç. Burası kaç yapacak? dört bölü üç bölü. Burası dört bölü dokuz. birden dört bölü dokuz çıkarsak beş bölü dokuz. Ters çevirip çarpalım. dört bölü üç çarpı dokuz bölü beş. Sadeleştirdik. üç. üç kere dört. on iki bölü beş. Doğru cevap Adana. A B C üçgeninde verilenlere göre kotanjant Z kaçtır diye soruyoruz. Bakalım. Soruda kotanjant x'in üç, kotanjant y'nin iki olduğunu verdi. Bakın şuradan yükseklik çizersem şurada H yazalım. Kotanjant y ifadem iki olduğu için şunu söyleyebilirim. Buraya iki yazarsam şurası kaç olacak? bir. B C uzunluğunun ikiye bölünebilmesi için H C'yi dört olarak alıyorum. Buraya dört alırsam A H uzunluğum kaç olacak? iki. Kotanjant x ifadem de kaça eşitti? üçe eşitti. Kotanjant x komşu dik kenar bir karşı dik kenarda B H'nin kaç olması lazım? altı olması lazım. B H'miz altı. H C'miz de dört. Topladık on yaptı. D noktası orta nokta olduğu için buradan B D'nin beş birim, D H'nin de kaç birim geldiğini görüyoruz? bir. Şu açıya T yazalım. Z'nin T eksi x olduğunu biliyoruz. Aradığımız şey ne? Kotanjant Z. O da bir bölü tanjant Z'dir. O da bir bölü tanjant T eksi x'tir. Tanjant fark formülünü ters yazacağız. Farkı yukarıda yazıyorduk. Aşağıda yazacağız. Çarpımları aşağıda yazıyorduk. Yukarıda yazacağız. Tanjant t'miz kaç? iki. iki eksi tanjant x'in bir bölü üç. iki bölü altıdan. bir artı çarpımları iki çarpı bir bölü üç. Buradan kotanjant z'nin bir olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa. Buradaki fark işlemini şu iki tanjant oranı yardımıyla açının kırk beş derece olduğunu bularak da yapabilirdik. Şekildeki eş karelere göre x kaç derecedir diye soruyoruz. Bakın I ve H kenar orta noktalar. O zaman şuralara birer birim seçersem burası da bir birim, burası da iki birim olacak. Bakın şu iki dik üçgen birbiriyle eşittir. Niye? ikiye iki olduğu için kelebek benzerliğinden dolayı bu iki üçgen ne çıkacak? Birbiriyle eş. O zaman buralarda kaçar birim gelir? Birer birim gelir. Şuradaki açıya A, şuradaki açıya da B yazıyorum. Şurası da ne? X. Buradan şunu görüyoruz. X artı A kaç eşit B'ye? O zaman buradan X için ne söylerim? B eksi A. E, tanjant X dersek tanjant ne olacak? B eksi A olacak. Peki tanjant B kaç? üç bölü birden üç. Eksi tanjant A kaç? bir bölü iki.
Bölü bir artı üç çarpı bir bölü iki. İşlemi devam ettirelim. altı bir çıktı beş. beş bölü iki bölü üç. üç bölü iki daha beş bölü iki yapar. Buradan aradığım tanjantın bir olduğunu görürüm. Açımda kaç derece olacak? kırk beş derece. Doğru cevap Ceyhan. Bakın dikkat edin. Buradaki tanjant oranım ne? üç. Bu ifade. Diğer tanjant oranım ne? bir bölü iki. Bu ifade. Ne söylemiştik? Buradaki açıdan buradaki açıyı çıkartırsak D eksi A kaç derece yapacak? kırk beş derece. Açıyı bu şekilde de bulabiliriz. O merkezi çemberde verilenlere göre C E kirişinin uzunluğu kaç birim olur diye soruyoruz. Bakın şu bir çevre açı. Burası doksan derece olduğu için buradaki çevre açı yarısı kaç derece olacak? kırk beş derece olacak. Şu açıya A, şu açıya da B yazarsam buradan şunu söylerim. Şu üçünün toplamı doksan derece yapacağı için A artı B kaç derece gelir? kırk beş derece gelir. Bakın tanjant A'mız burada kaça eşit? Tanjant A eşittir kök iki bölü iki kök ikiden bir bölü iki. Hatırlayalım. Tanjant A'mız bir bölü iki. A artı B kırk beş derece olduğu zaman tanjant B'miz ne yapıyordu? bir bölü üç yapıyordu. E, tanjant fark formülünden de bunu bulabilirim. Ama şu kuralları öğrenin diyorum. Buradan tanjant B'miz kaç olacak? bir bölü üç olacak. Yani ben şurayı birleştirdiğim zaman çapı gören çevre açıdan dolayı şurası da doksan derece. Yani D E uzunluğuna K yazarsam C E uzunluğu ne yapacak? üç K yapacak. Peki devam edelim. E B E üçgeninde çap uzunluğu kök ikiye iki kök ikiden dolayı kaç gelir? Kök on gelir. Bakın şurada gösteriyorum. Kök ikiye iki kök iki ne demiştik? Bir dik üçgende bir dik kenarlardan biri diğer iki katıysa hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın kök beş katıdır. Ne olur? Kök on. E burası kök on ise burası da kök ondur. Şu dik üçgeni de tekrar çizelim buraya. Burası K, burası ne? üç K. K'ya üç K olduğu zaman hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın kök on katıydı. Burası ne olacak? K kök on. Biz K kök onun kök on olduğunu bulduk. Buradan K'mız kaç olur? bir. üç K'mız kaç olur? üç. Doğru cevap Ceyhan.